Şu ana kadar yetmiş dokuz canımızı yitirdik. dokuz yüz altmış iki vatandaşımız da yaralı olarak kurtarıldı. Yaralılarımızın yedi yüz kırk üçünü hastanelerimizde tedavi ettik ve taburcu oldular. iki yüz on dokuz vatandaşımızın da tedavisi devam etmekte. Tedavisi devam eden vatandaşlarımızdan dördü ağır, toplam dokuz yoğun bakım hastamız var. Ve, ve bu hastalarımıza ilişkinde çalışmalarımız süratli bir şekilde devam ediyor. Arama kurtarma faaliyetleri sürecinde tabii hem Aile Bakanlığımızın hem Kızılay'ımızın fiilen sahada, e, ailelerimize vermiş olduğu desteklerimiz var. Orada hem, e, ailelerimize psikososyal destek anlamında hem de orada ihtiyaçların giderilmesi anlamında, e, çalışmalar, e, süratli bir şekilde devam ediyor. Bu arada enkaz altından yine vatandaşlarımız çıkarıldı. Vefat sayımız, e, seksen üçe yükseldi. dokuz yüz altmış iki vatandaşımız da yaralı olarak kurtarıldı. Şu an arama kurtarma faaliyetlerini yapan yedi bin sekiz yüz yirmi sekiz personelimiz var ve bin yüz on bir araçla arama kurtarma faaliyetleri yürütülüyor. yüz altı vatandaşımızı depremin ilk anından itibaren yaralı olarak kurtardık. Çalışmalarımız bu anlamda kararlı bir şekilde yürütülüyor. Tabii on yedi binada biliyorsunuz çalışmalar başlatılmıştı. on birinde çalışmalar bugün itibariyle tamamlandı. Şu an beş lokasyonda altı binada çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ve artık sekiz dokuz katlı binalarda alt katlara kadar geldik. Ee, İnşallah çok daha hızlı bir şekilde arama kurtarma çalışmaları bundan sonraki süreçte devam edecek. Ama hassasiyetimizi ve o çalışmadaki detaylı analizler yaparak, yani yandaki binaların yıkılma riskiyle, enkaz altındaki vatandaşlarımızın sağlığıyla her türlü tedbirleri alarak çalışmak zorundayız. E, ve hakikaten AFAD'ımızın koordinasyonunda bu çalışmalar koordineli bir şekilde e, yürütülüyor.
E, Doğanlar Apartmanı'nda, Yağcılar Apartmanı'nda, Emrah Apartmanı'mızda iki binada vardı. Orada çalışma e, tamamlandı. Rıza Bey Apartmanı'nda, yine Yılmaz Erbek ve Barış sitesinde arama kurtarma faaliyetlerimiz devam ediyor. Hasar tespit çalışmaları bir taraftan başlatıldı biliyorsunuz. Ee, inşallah on gün içerisinde e, alanda acil dediğimiz hasar tespit çalışmalarını tamamlayacağız. İnşa çalışmalarımıza da yapacağımız konutlara ilişkin e, ihale süreçlerini, yapım süreçlerinde Toplu Konut Dairesi Başkanlığımızla e, en geç bir ay içerisinde inşaatlarımıza başlayıp yine Elazığ'da, Malatya'da, Giresun'da olduğu gibi bir yıl içerisinde de e, sağlam güvenli konutlarımızı vatandaşlarımıza teslim ediyor olacağız. E, şu an dokuz yüz kırk iki personelle hasar tespit çalışmalarını sürdürüyoruz ve toplamda bugüne kadar dört bin dört yüz yirmi dört binada otuz üç bin dört yüz otuz dört bağımsız bölümde hasar tespit çalışmalarını yaptık ve bu binalar içerisinde acil, ağır hasarlı ve yıkık bina sayımız elli sekize ulaştı ve toplam bağımsız bölüm sayımız da bin beş yüz yetmiş ikidir. Az hasarlı üç yüz doksan yedi bina, orta hasarlı altmış altı binamız var. Hızlı bir şekilde arama kurtarma çalışmaları sürerken hasar tespit çalışmalarında tamamlayacağız ve vatandaşlarımıza e, binalarda yine muhtarlarımızla koordine içerisinde bu binalar e, hasarlı, bu bina az hasarlı, orta hasarlı şeklinde bilgilendirme yaparak ki bu broşürlerimizi e, bugün muhtarlarımıza gönderiyoruz. Az hasarlı binada yapılması gerekenler, orta hasarlı binada yapılması gerekenler, yine ağır hasarlı binada yapılması gerekenlere ilişkin e, broşürlerde detaylı bir şekilde bilgilendirme yapacağız. Yine e, valimizin internet sitesinde de binaların hasar durumuna göre yapılması gerekenleri e, bildiren açıklamalarımız olacak ve bu şekilde vatandaşlarımızı e, binalara alacağız. Tabii bir taraftan da yıkım çalışmalarımızı başlattık. Dün itibariyle e, iki binada yıkım çalışması başlatıldı. Bugün e, arama kurtarma faaliyetlerini bitirdiğimiz tüm alanlarda acil yıkılacak, ağır hasarlı olan e, binalara ilişkin yıkım süreçlerini hızlı bir şekilde başlatacağız. İnşallah o bir ay içerisinde e, bu yıkım süreçlerinde vatandaşımızla her mahallemizde bilgilendirme yapmak suretiyle onlarla birlikte, ki vatandaşımıza bu süreçte biliyorsunuz taşınma yardımı, kira yardımı e, vermek suretiyle onlarla birlikte e, sürecimizi sonuna kadar götürmeyi planlıyoruz. Ve Bu noktada biliyorsunuz dün de açıkladık, paylaştık. E, yıkılmış veya yıkılacak binalara ilişkin eşyasını alamayan vatandaşlarımıza hane başına otuz bin lira eşya yardımı yapacağız. Yine yıkık, acil yıkılacak ve ağır hasarlı bina sahiplerimize on üç bin lira, kiracılarımıza da beş bin lira taşınma ve kira yardımı yapacağız. Seferihisar'da hasar tespit çalışmalarımız tamamlandı. Biliyorsunuz sahil bölgesinde hem teknelerimizin hem de işyerlerimizin zarar gördüğü alanda defterdarlığımız çalışmaları tamamladılar ve dün itibariyle tsunami'den zarar gören esnafımıza kısmi ödemeler başlatıldı. Bugün e, tespiti yapılan tüm esnafımıza e, ödemeleri yapılacak. Valimiz eliyle bu ödemeleri kaymakamlıklar kanalıyla esnafımıza gönderiyoruz. Kamu misafirhanelerimiz burada vatandaşlarımıza e, çadırlarda değil, bizim misafirhanelerimizde e, kalmalarını e, tavsiye ediyoruz. Çünkü orada hakikaten steril, e, sıcak, e, her türlü yemek, barınma ihtiyacını e, sağlıklı bir şekilde giderebilecekleri kapasitemiz var. Yaklaşık yedi bin altı yüz kapasiteli misafirhanemiz var ve sadece yüz otuz dokuz vatandaşımız şu an için misafirhanelerde kalıyor. Dolayısıyla valimize, e, Afet Koordinasyon Merkezimize kaymakamlıklarımız, muhtarlarımız aracılığıyla başvurabilirler. Tüm muhtarlarımız bu konuda bilgilendirildi. E, havalar artık soğuyacak. Misafirhanelerimize daha sıcak ortamlarda vatandaşlarımızı misafir edebiliriz. Şu an için yüz otuz dokuz vatandaşımız kalıyor. Yine bölgeye e, çadırlarımızı biliyorsunuz sevk ettik. üç bin beş yüz çadırımız sevk edildi. iki bine yakın çadırımız kuruldu. Boş çadır sayımız, kurulu boş çadır sayımız dört yüz altmış ve bu noktada çadır ihtiyacı olan e, vatandaşlarımız varsa da bunları da yine muhtarlarımız aracılığıyla bizlere iletebilirler. Anında e, gün içerisinde bu ihtiyaçları e, gideriyoruz. Tabii bir taraftan da artık Kasım ayına geldik, kışa e, gireceğiz. Vatandaşlarımızı e, daha sıcak alanlarda geçici barınmalarını sağlamak amacıyla da e, konteyner kent kurulum sürecini başlattık.
Konteyner kentle ilgili Bayraklı'da e, Ziraat G O'muza ait e, kırk altı bin üç yüz metrekarelik alan İzmirli vatandaşlarımızın e, Simirna Meydanı diye Manas Bulvarı'nda bulunan kırk altı bin metrekarelik alana bin kişilik e, geçici barınma ihtiyacını karşılamak üzere konteyner kent kuruyoruz. Bu konteyner kent altyapısıyla, e, içindeki sosyal e, donatılarıyla İnşallah e, yirmi gün içerisinde AFAD Başkanlığımızca tamamlanacak ve hemen Bayraklı'da enkaz alanlarımızın hemen yanında e, vatandaşlarımız bu konteyner kentten de e, faydalanabilecekler. E, ilk günden itibaren beslenme grubumuz Kızılay koordinasyonunda devam ediyor ve şu ana kadar iki yüz yirmi bin vatandaşımıza e, sıcak yemek hizmeti vermiş durumdayız. Devletimiz tüm kurumlarıyla e, müteyakkuz, seferberlik içerisinde ve e, devletimizin şefkat eli e, milletimizin, vatandaşımızın üzerindedir. E, İnşallah enkaz altında bir tek vatandaşımız kalmayana dek de vatandaşlarımız sıcak, sağlam e, yuvalarına kavuşana dek de devletimiz, bakanlarımız, tüm birimlerimiz burada İzmir'imizin, Bayraklı'mızın, Bornova'mızın, Seferihisar'ımızın yanında olmaya devam edeceğiz. Ee, çalışmalarımızı hızlı bir şekilde milletimizle bir beraber olmak suretiyle e, yürütüyoruz. İnşallah işin sonuna kadar da şeffaf bir şekilde tüm yapılanları açık net bir şekilde sizlerle paylaşarak süreci yürüteceğiz. Tekrar ben hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Aile Bakanımız da konuya ilişkin bilgi verecek. Buyurun bakanım.
Sağ olun. Sayın Bakanlarım, değerli basın mensupları, öncelikle depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine başsağlığı diliyorum. Yaralarımıza acil şifalar versin Rabbim. Ee, arama kurtarma çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam ediyor. Bakanımızın da ifade ettiği gibi. Özverili ve fedakarca çalışıyorlar ve her kurtardıkları can da bizim ümidimizi perçinliyor. Nitekim elli sekizinci saatte İdil kızımızın, daha sonra altmış beşinci saatte de Elif yavrumuzun kurtarılımı bizim ümitlerimizi daha da kuvvetlendirdi. İnanıyoruz ki bütün vatandaşlarımız sağ salim kurtarılana kadar bizler de bu çabanın içinde olacağız.
Bakanlık olarak bildiğiniz gibi psikososyal destekten sorumluyuz. Psikososyal destek çalışmalarımız e, olarak e, iki tane sosyal hizmet merkezimiz, mobil sosyal hizmet merkezimiz e, İzmir'de depremden etkilenen vatandaşlarımız adına çadır alanlarında mevcut. Aynı zamanda bu mobil e, sosyal hizmet merkezlerimize ek olarak e, depremden etkilenen vatandaşlarımız Buca, Konak, Bayraklı ve Bornova Sosyal Hizmet Merkezlerimizden de hizmet alabilirler. E, mobil sosyal hizmet e, merkezlerimizden biri Aşık Veysel'de, diğeri de Ege Üniversitesi'ndeki çadır alanında e, bulunuyor. Onun haricinde altı ilçe kaymakamlığımızda irtibat e, noktalarımız mevcut. Kriz e, merkezinde de bakanlık personelimiz kesintisiz vatandaşlarımızla iletişim halindeler. E, şu ana kadar e, yaklaşık iki yüz yetmiş personelimiz e, yirmi beş aracımızla beraber gece gündüz vardiyalı bir şekilde bin beş yüzü aşkın vatandaşımızla görüşmüş durumdayız. Bu psikososyal destek hizmetlerimizi hem çadır alanında sürdürüyoruz hem de yurtlara geçmeleri durumunda yurtlarda da bu hizmeti sürdürmeye devam edeceğiz. Dolayısıyla psikososyal desteğe ihtiyaç olan tüm vatandaşlarımız için hem çadır alanlarında hem sosyal merkezlerimizde hizmet vermeye devam ediyoruz. E, sosyal yardım alanında da e, ilk önce geçen cuma beş milyon bir kaynak aktarmıştık. E, AFAD ve Çevre Şehircilik Bakanlığımızın ödeneklerine e, ilaveten inşallah bugün bir beş milyon daha e, yardım ödeneği aktaracağız. E, ilerleyen zamanda da bu kaynakları e, hasar tespit çalışmalarına e, bağlı olarak da güncelleyeceğiz. İzmir'de otuz bir adet sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakfımız var ve bu vakıflarla da vatandaşlarımıza e, devam ediyoruz. Demin bakanımızın da ifade ettiği gibi deprem nedeniyle konutu yıkılan, yıkılacak olan ve eşyasını bu nedenle eşyasını alamayacak olan vatandaşlarımıza hane başına otuz bin lira eşya yardımı da yapacağız e, bu süreçte. Hizmet kuruluşlarımız olarak e, İzmir'de e, beş yüz altmış çocuğumuza, yüz kadınımıza, bin iki yüz engellimize ve üç bin beş yüz yaşlımıza hizmet veriyoruz. E, huzur evlerimizde, engelli bakım merkezlerimizde ve çocuk evlerimizde. E, çok şükür kuruluşlarımızda vefatımız, yaralılarımız yok ve onların da sağlıkları ve güvenlikleri için e, uğraşıyoruz. Deprem haberinin alınmasına itibaren özellikle engelli bakım merkezlerimizde ve huzur evinde kalan büyüklerimiz için çok sayıda telefon aldık. Onlarla irtibat halindeyiz. Vatandaşlarımız bu konuda da müsterih olsunlar. Ee, diğer bir nokta özellikle kreşlerimiz, anaokullarımız. Kreşlerimiz ve anaokullarımız da Çevre Şehircilik Bakanlığımızın tarafından öncelendi. Dolayısıyla hasar tespitini tamamlamış, Çevre Şehircilik Bakanlığımızın hasar tespiti tamamlanmış olan kreşlerimiz ve anaokullarımız hizmetlerine devam edecekler. Öncelikli olarak onların hasar tespitleri yapılacak. Bu noktada da E, ben bir kez daha bakanımıza teşekkür ediyorum. Çocuklarımızın sağlığı, güvenliği her şeyden öncelikli. E, yurtlarda barınma imkanı tanıyoruz. Şu anda kamu misafirhanelerinde yedi bini aşkın kapasitemiz var. E, bu rakam daha da arttırılacak ihtiyaca göre. E, kış geliyor. Dolayısıyla da yurtlarda kalma, kalmalarına da yönlendirmeye çalışıyoruz vatandaşlarımızı. Yine yurtlarda psikososyal destek e, hizmetlerimiz devam edecek. E, bildiğiniz gibi bütün bu çalışmalar Türkiye Afet e, Müdahale Planı dediğimiz TAMP çerçevesinde gerçekleştiriliyor. E, burada e, TAMP'ın oluşmasında, bu planın oluşmasında e, Cumhurbaşkanı Yardımcımız Fuat Oktay'ın da çok büyük bir emeği var. Ve e, bu emek sayesinde şu anda yirmi sekiz çalışma grubumuz var TAMP içinde. Ve e, bu TAMP kapsamındaki yirmi sekiz çalışma grubunda bakanlığımızda psikososyal destek grubundan ve aynı zamanda aynı e, yardım ve e, depo yönetiminden sorumlu. E, bu aynı yardım depo yönetimi kapsamında Kültür Park Fuar alanında e, on bir bin beş yüz metrekarelik bir aynı yardım depomuz var. Ve bu depoda da şu anda üç yüzü aşkın personelimiz çalışıyor. Depoya aynı yardımlarını e, gönderen e, belediyelerimize, aynı zamanda şirketlerimize çok teşekkür ediyoruz. E, şu ana kadar aynı bağışları bize ulaşan. Ulaşan aynı yardımları kayıt altına alıyoruz. E, ardından sahada yaptığımız ihtiyaç tespitlerine göre de hızla e, yerlerine ulaştırıyoruz. Dolayısıyla bütün aynı yardımların dağıtımı AFAD Koordinasyonu'nda, Aile Çalışma Sosyal Hizmetler Bakanlığı ve AFAD Koordinasyonu'nda bu dağıtımı gerçekleştirmekteyiz. Ben bu noktada bir noktayı daha işaret etmek isterim. Aynı yardım gönderecek vatandaşlarımızdan ve kurumlarımızdan ikinci el malzeme bağışını bu kapsamda yapmamalarını da rica ediyorum. Biz vatandaşlarımıza birinci el malzeme bağışı ulaştırmaya gayret ediyoruz. Devletimiz depremin ilk anından itibaren tüm imkanlarıyla seferber oldu. Tüm kamu kurum ve kuruluşlarıyla beraber. Yine sivil toplum kuruluşlarımız da bu seferberliğin içindeydi. Ve hadisenin yaşandığı ilk itibar, andan itibaren de e, durumu takip ediyoruz. Devletimiz İzmirli kardeşlerimizin her daim yanında olacak. E, bugün birlik ve beraberlik günü diyoruz. Hep, hep beraber bu yaraları hızlı bir şekilde saracağımıza inanıyoruz. Ben bir kez daha İzmirli vatandaşlarımıza geçmiş olsun diyorum. Arama kurtarma e, ekiplerimize de özverili fedakarca geceli gündüzlü çalışmalarından dolayı bir kez daha e, şu, e, teşekkürlerimi sunuyorum. Rabbim hepimizi afetten korusun. Devletimiz her daim bütün imkanlarıyla vatandaşlarımızın yanında olmaya devam edecek.
Buyurun bakalım.
Evet.
Arkadaşlar çok çok teşekkür ediyorum. Sayın Bakanlarımız etraflıca açıklama yaptılar. Tabii ki enkaz kaldırma çalışmalarımız devam ediyor. Kurtarma çalışmalarımız da devam ediyor. Hem bir baba, hem bir eş, hem bir evlat, hem bir e, insani e, yönlerden baktığımız zaman e, tüm bu bekleyen kardeşlerimizin e, heyecanlarını, e, duygularını hissederek biz de onlarla beraberiz. Dün akşam bakanlarımızla beraber yine sahadaydık. İdil'in çıkarılmasına şahit olduk. E, Elif'e çok çok sevindik. Bunlarla beraber kurtarılan e, ev hayvanlarımız da var. Bunlar da en nihayetinde Rabbimin yarattığı canlar. Bunlara da seviniyoruz. E, tabii ki enkaz kaldırma faaliyetlerinin takibi e, yapılıyor. En iyi şekilde yapılıyor. Hakikaten AFAD e, belki de dünyada en profesyonel şekilde bu işi e, götürüyor. Hakikaten çok çok e, AFAD ekiplerimize teşekkür ediyoruz. Sahada bulunan tüm ekiplerimize teşekkür ediyoruz. Her afet bir sonraki için çıkarılacak dersleri de içeriyor. E, bu, bu afetten de mutlaka AFAD dersler çıkartıyor. E, hepimiz için öyle. Biz geçen yıl orman yangınlarından sonra bu yıl İHA'ları kullanmaya başlamıştık. Yeni teknolojileri geliştirdik. Bizim için vazgeçilmez oldu. AFAD da ilk defa şimdi e, cep telefonlarının sinyallerinden tam üç boyutlu konutu, e, üç boyutlu konumunu tespit edecek hale geldi afetzedelerin. E, bundan sonraki afetler için de çok önemli bir kazanım olduğunu düşünüyorum bunun. E, bakanlık olarak elbette hasar e, gören, e, görmesi muhtemel şey, çevre iller dahil bunların kontrollerini yapıyoruz. Yapmaya da devam ediyoruz. otuz ilçede bizim hayvanlarla ilgili bir telefimiz yok. Ağır ahıllarda bir telef yok. Tarım alanlarında genel bir zararımız yok. E, Seferihisar açıklarında olduğu için balık çiftliklerinde genel bir problemimiz yok. Tabii ki e, batan, hasar gören, başta balıkçı tekneler olmak üzere bunlarla da ilgileniyoruz. E, en önemlisi tabii ki on bir baraj ve göletimizde problem yok. Bunların e, hepsinin kontrolleri sağlandı, kontrolleri bitti. on üç baraj ve e, göletteki çalışmalarımız da sürüyor, devam ediyor. Ama genel olarak söyleyebilirim, bunlarda da bir problem çıkmayacağını e, düşünüyoruz. E, özellikle vatandaşlarımızı, e, şu anda çadırlarda kalan vatandaşlarımızı mümkün mertebe kamu misafirlerine davet ediyoruz. Bol bol yerimiz var. İzmirliler hakikaten çok büyük bir medeniyet göstererek kime sorsak ya daha, daha ihtiyaçlı birilerine tahsis edelim, biz burada idare ediyoruz diyorlar. Hakikaten hemşerilerim böyle medenidir. Ancak e, havalar da soğumaya başlayacak. Özellikle sıcak yuvalarına kavuşana kadar herkesin e, bir yandan daha konforlu bir ortama taşınmasında doğru olacağını düşünüyoruz. İzmir için buradayız. El birliğiyle çalışıyoruz.
Burada olmaya da devam edeceğiz. E, vatandaşlarımız sıcak yuvalarına kavuşana kadar inşallah buradayız. E, enkazdan hala ümidimiz var. İşte gördüğünüz gibi sabah erken saatlere kadar e, enkazdan çıkan canlarımız var. Bu bizi son derece memnun ediyor. Çalışmalar da zaten en iyi şekilde sürüyor. E, inşallah en hızlı şekilde normale döneceğiz. E, ben bu vesileyle tekrar e, hayatını kaybedenlere Rabbimden rahmet, yaralılara da acil şifalar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Evet. Ha? Kaçta gideceğiz? Ha, şey değil mi?